Aman doktor.
Canım doktor.
Derdime bir çare.
Kuzum kuzum doktor. Kuzu.
Aman doktor.
Derdime bir çare.
İyi günler. Bugün Laterna T V stüdyolarında Doktor Pelin Kasım Düzgün tekrar bizimle. Çok teşekkür ediyoruz geldiğiniz için.
Ben teşekkür ediyorum.
Sizinle program yapmak benim için bir zevk.
Benim için de aynen.
Karşılıklı atışmak da çok güzel oluyor.
Evet.
<laughs> Şimdi efendim bugünkü konumuz, ben diş dolgusunu bilirim.
Evet.
Zeki Müren rahmetli sayesinde dolgu topuğu da bilirim. Bugünkü konumuz dolgu. Yüz dolgusu nedir ve neden yapılır?
Yüz dolgusu aslında yüzün ihtiyacı olan bölgelere belli maddelerin deri altına enjeksiyon yoluyla yapılması işlemi. Aslında bir doldurma işlemi. Neden yapılır? Bir deformite varsa, bir kırışıklık varsa, yüzde bir iniş varsa ya da yeniden şekillendirmek için yaptığımız bir uygulamanın adı yüz dolgusu.
Peki bir malzeme herhalde oraya enjekte ettiğiniz, o değişiyor mu pozisyonlara göre yoksa hep aynı malzemeyi mi?
Evet. Şöyle baştan anlatayım ben neden dolduruyoruz.
Tamam.
Önce bunu bir geniş açayım.
Hı hı.
Yüzümüzün anatomisi zamanla değişiyor. Neler oluyor? Bizim asıcı bağlarımız bu elmacıklarımızı, yağ petlerimizi yerinde tutuyor. Fakat ortalama yirmi beş yaşından itibaren diyoruz ama bu yaşlanmayı artıran nedenler de var.
Hı hı.
Yoğun stres, ani kilo kayıpları, sigara, alkol, yani beslenme bozukluğu, işte tüm bunlar da inişi hızlandırıyor. Bağlarımız bir yandan yavaşlıyor. Böylece elmacıklarımız aşağı doğru inmeye başlıyor.
Hı hı.
Bir yandan da yağ petlerimiz de azalmaya başlıyor. Hop, önce bu burun dudak kenarındaki olukta bir artış. Daha sonra jowl dediğimiz bu alanda bir yine yığılma. Bu arada ağzımızı açıp A dediğimizde bir boşluk oluşur şakakta.
Hı hı.
Eğer orada bir boşluk varsa o bölgeden de yaşlanmaya başlıyoruz. E bunlar olduğu zaman işte biz bunu tekrar geri çevirmek için dolgulama işlemi yapıyoruz. Aslında kaybolanı veriyoruz. Ya da hemen takoz gibi etlerimizin altına dolguyu koyuyoruz. Bu şekilde yüzümüzü yukarı kaldırıyoruz. Ya da ne dedik? Yeniden şekillendirmek.
Hı hı.
Bunlar neler? Dudak, burun, çene gibi ya da bu çene hattımızı belirginleştirmek için de dolgular yapıyoruz. Peki yüzdeki inişi kaldırmak için tekrar söylüyorum. Nerelere yapıyoruz? Çünkü onu sordunuz.
Hı hı. Evet.
Bir, şakak bölgesine yapıyoruz.
Hı hı.
Bunlar aslında gizli dolgu dediğimiz dolgular. İki, temporal bölgeye yapıyoruz.
Hı hı.
Bu yüzü yukarı kaldırıyor. Hiç yüzü şişirmiyoruz. Tamamen bu hattan yaptığımız uygulamalar, lateralden yaptığımız uygulamalar yüzü kaldırıyor. Orta hatta elmacı yukarı kaldırıyoruz. Böylece nazolabial oluklar azalıyor. Ya da Gözyaşı çukurunu söyleyelim. Bu bölgede de zamanla yağ petleri aşağı doğru iniyor, boşalıyor.
Hı hı.
Böylece burası çukurlaşıyor ve daha üzgün bir ifade yaratıyor. İşte biz bu bölge ve tabii ki bu orta yanağa yaptığımız dolgularla bu ifadeyi azaltıyoruz ya da tamamen yok edebiliyoruz. Ya da bunların dışında ne yapıyoruz? Bir de dediğim gibi temporal bölge çok önemli, gizli dolgular.
Hı hı.
Yine yüzü lift eden dolgular yapıyoruz. Peki bir yandan da dedik ki yeniden şekillendireceğiz.
Hı hı.
Yani bir kayıp yok ama yeniden bir şey ne yapalım? İşte o medyada çok gördüğümüz görünen dolgular, dudak dolguları, burun dolguları, çene dolgularıyla da yeniden şekillendiriyoruz.
Hı hı. Bu dolguların hepsi aynı madde mi, aynı şekilde mi yapılıyor yoksa farklı farklı mı?
Ha. Hepsi aynı madde değil çünkü kullanılan bölgede tam kalmasını istediğimiz alanlar var. O zaman sert dolgular seçiyoruz.
Hı hı.
Ya da hareketli bölgeler var, dudak gibi, daha bir tık yumuşak dolgular seçiyoruz.
Hı hı.
Ya da çok ince gözaltı bölgelerinde yumuşacık dolgular seçiyoruz ki oraya uyumlansın, görüldüğünde böyle şekil bozukluğu yapmasın diye. Zaten bu trik nokta çok önemli.
Hı hı.
Eğer doğru yoğunlukta ürünü doğru miktarda koyarsanız zaten problemsiz bir yüz mimarisi elde edersiniz.
Enjekte ettiğiniz şey önce sıvı sonra katılaşıyor mu yoksa hep aynı düzeyde mi kalıyor?
<clears throat> Eee, hep aynı düzeyde. Yani yoğunsa daha akışkanlığı az, yavaş ilerliyor.
Hı hı.
Koyduğumuz yerde dediğim gibi kalıyor.
Hı hı.
Ya da hafif dolgularsa o zaten akışkan, daha kolay veriliyor. Yani değişmiyor. Ne veriyorsak o şekilde kalıyor dolgulamada.
Ama buradaki çukuru dolduruyorsunuz aslında. Bayağı dolduruyorsunuz.
Orada sert dolgu. Aynen öyle. Orada sert dolgu koyuyoruz. Çünkü verelim hem bir hacim etkisi yapsın hem de orada kalsın, yayılmasın.
Hı hı.
Koyduğumuz yerde kalsın istiyoruz.
Peki burada böyle oluyor ya, hani öyle olması için ne yapıyorsunuz? Buralara kalıp mı koyuyorsunuz? Ne yapıyorsunuz?
Şimdi öyle dediklerinizi ben yapmıyorum zaten.
Hadi ya, ciddi mi?
Onlar bence yanlış uygulama.
Ama piyasada hep gördüklerimiz öyle.
Çok haklısınız çünkü onları tam böyle elmacıkların altına kemik üstü koyacağız ki hiç elmacık büyümeyecek.
Hı hı.
Yani olan dokumuzu yukarı doğru lift edeceğiz. Eğer siz onu yüzeyel koyarsanız şişirirsiniz. Ama bizim amacımız şişirmek değil. Dolguda amaç yüzü yukarı kaldırmak. Yani yüz mimarisinden bahsediyorum.
O zaman dudaklar da yanlış yapılıyor.
Şişmez.
Hmm, şöyle olan dudaklar.
Evet. Dudakta şöyle söyleyeyim, dudak dolgularında aslında iki amaç var. Bir, eğer dudak hacmimiz var ve yaşla birlikte azalmışsa, çünkü bütün yağ petlerimiz azalıyor yaşla beraber, küçülmeye başlıyor, içeri doğru dönüyor.
Hı hı.
O zaman bunu geri çevirmek için yapıyoruz. Ya da kendi genetiğinde doğuştan ince bir dudak, o zaman da dudağı doğal şekilde büyütüyoruz, pembe mukozaya veriyoruz.
Hı hı.
Aslında Bu ördekleşme veya gördüğünüz o kötü görüntüler bıyık hattına verilen kaçan dolgulardan oluyor. Bu da zaten tabii ki yanlış uygulama, eski uygulama, ilk çıktığı zamanlarda olan eski tekniklerden dolayı dudakta uygulanan dolgu bıyık bölgesine kaçabiliyordu.
Öyle mi?
Ama şimdiki tekniklerle doğru yapıldığı zaman zaten böyle bir şey olmuyor maalesef. Yani onlar yanlış uygulama diyeyim ben size.
Ama piyasada o kadar çoklar ki kadınların hepsi birbirine benziyor.
Gerçekten öyle. Ama ben diyorum ki kişi kendi anatomik yapısına uygun kendisinin en iyisi olmalı. Öyle bana gelip de işte benim dudağım şöyle olsun, Angelina Jolie gibi olsun diye gelse bile olamaz.
Hı hı.
Bu mümkün değil ki. Herkesin bir anatomik yapısı var. Yüzünün kaldıracağı, genetiğine uygun. Yani kendinin bir tık iyisi olarak yavaş yavaş büyütüyoruz dudağı.
Pe- peki yine şey diyebilir miyiz? Böyle şeyler yaptıracaksanız mutlaka bir uzman doktora gidin. Güzellik merkezlerinde üç hafta kurs almış insanlara kendinizi emanet etmeyin.
Bu kesinlikle doğru. Zaten bilinçli bir insan bunu bilmeli. Bu yüzümüz, her yerimizi kaparız ama yüzümüzü gizleyemiyoruz. Yani her yer kapansa tek açık yerimiz. O yüzden dudaklarımızdaki bir yanlış uygulama, yüzümüzdeki yanlış bir uygulama hem beraberinde komplikasyonları getirir bazen ki geri dönüş mümkün olmayabilir ya da şekil bozukluğu olur. Sürekli her gün o bozuk surata bakmak zorunda kalırsınız. Tamirat daha zor böyle şeylerde. O yüzden önlem doğru yapılması, doğru bölgeye doğru miktarda hep söylüyorum ve uzman kişi tarafından yapılması dolguda çok çok önemli.
Dolgunun bir ömrü var mı?
Tabii ki biz hyaluronik asit denilen bir maddeyi veriyoruz. Tamamen dokuyla uyumlu. E, bir süre sonra o da metabolizmaya karışacak, yok olacak. Öbür türlü zaten kalıcı dolgular hiç önermediğimiz zararlı dolgular.
Ha bir de öyle bir şey var.
Tabii kalıcı dolgular ama onların bir ton komplikasyonları var. Yabancı cisim reaksiyonları olabiliyor. Her zaman problem çıkaran şeyler asla başvurmuyoruz. Biz dokuya uyumlu hyaluronik asitli dolgular veriyoruz. O da yaklaşık dokuz ay, hadi bir yıla kadar en fazla diyorum ben ama dokuz ay gibi, sekiz ay gibi bir süresi var. Yavaş yavaş eriyecek. Zaten bunu istiyoruz. Dokuya uyumlu olsun, metabolizmaya karışsın. Bu iyi olduğunu gösterir.
O zaman tekrar edilecek bu operasyon.
Tabii belli aralıklarla ama her yapılınca dolgu ihtiyacı azalacak. Çünkü bir kısmı kalıyor zaten. Hani bu dediğim sürede evet erime var ama bu şu demek değil, hepsi gidecek değil. Bir kısmı kalır. Her üstüne inşa ettiğinizde o daha güzel oturacak.
Peki dolgunun, ya biliyorum buna karşısınız ama bir başlama yaşı olabilir mi bir kadın için?
Yani aslında bu şöyle, deformiteye bağlı, soruna bağlı. Net bir yaş yoktur. Genelde her uygulama için on sekiz yaş denir. Ama hani çok büyük bir deformitesi vardır. Bu onun psikolojisini çok bozuyordur.
on altı yaşından sonra da gerektiği zaman olur ama ortalama bir yaş on sekizdir ve aslında bir daha söylüyorum, yaşı yoktur.
Evet.
Kişinin kendi sorunu vardır. Kimi kırk yaşına gelir hiç ihtiyacı yoktur. E, kimi küçüktür ama vardır. Hani hastaya göre değişir.
Peki benim gibi altmış yaşına gelmiş bir adam dolgu olabilir mi?
Ne amaçlı? Tabii ki olabilir ama ne istiyorsunuz?
Hayır, her tarafım böyle pörsmüş, buralar değil Allah aşkına.
Şöyle söyleyeyim, aslında, e, problem varsa ne kadar erken başlanırsa o kadar iyi.
Yani geç kaldığınızda biraz zor.
Geç kaldığınızda onu tamir etmek daha zor. Mesela otuz yaşından itibaren diyelim ki artık yüz aşağı inmeye başladı. Daha yeni yolun başında yaptığımız hemen bu gizli dolgularla şu inişi kaldırdığınızda o ağırlaşmış inişlerden daha güzel sonuçlar elde ederiz. Yani ne kadar erken sorun başlamışsa müdahaleler daha doğal yaş almayı sağlayacaktır. Yani her zaman var. Her geldiğinizde yapılacak bir şey var ama erken başlamak çok daha iyi.
Peki erkeklerde dolgu yapılıyor mu?
Yapılmaz olur mu? Tabii ki. Sonuçta erkeklerde de bir iniş meydana geliyor. Tabii ki kadınlara göre biraz daha farklı. Onların anatomik yapı ve gerileme süreçleri ama onlarda da belli noktalara, kadınlarla aynı değil tabii.
Hı hı.
Onların yüz hatları farklı. Onu bozmadan doğal dolgular yapıyoruz.
Bu şeyde ördekleşme diyorsunuz, öyle mi?
Onun adına evet ördekleşme.
Ama çok güzel bir benzetme.
Çünkü şu bölge, bu üst bölge şiştiği için ördekleşme deniyor ona.
<laughs> Peki, şimdi notlarımda bir de yanlış okuyor olabilirim, çok özür dilerim. Jawline dolgu var.
Aa, evet. Jawline dolgu, aslında jawline hattı çeneden kulak önüne giden boyunla çene hattını belirleştiren bu hat. Bu hat bazen silinebiliyor ya da doğuştan, yani genetik olarak da olmayabiliyor.
Hı hı.
Özellikle gıdılı insanlarda da bu hat kaybolmuş oluyor.
Hı hı.
Yeni estetik açısına göre bu hattın belirgin olması daha hoş bir görüntü sağlıyor. Biz bu hatta diyoruz jawline hattı. Hem çene hem bu bölgeye yapılan dolgularla keskinleştiriyoruz bu hattı ve daha güzel estetik bir görüntü elde ediyoruz. Yeni bir terim, haklısınız. Zor oluyor alışmak.
Peki bunların hepsi şu ana kadar konuştuklarımız yüzle ilgili. Vücudun başka yerlerine de dolgu yapılabiliyor mu?
Problem olan her yere yapılabilir. Bu arada küçük bir trik, buruna da tabii çok sevdiğimiz dolgu uygulaması, onu da anlatayım. Bu özellikle tabii ki ağır burun deformitelerinde zaten biz ameliyata yönlendiriyoruz ama burun ucu düşüktür, küçük bir problemi vardır. Kaldırmak için, daha güzel bir görüntü elde etmek için de, çünkü burun ucumuz da düşüyor yaşla beraber.
Hı hı.
Hani bütün asıcı bağlarla beraber yüz aşağı doğru çekiliyor. Bu doğal bir süreç. Burun ucunu da kaldırarak yine hoş, fresh bir görüntü sağlarız.
Dolgu vücutta demiştiniz. Evet, bir problem varsa ya da bazen estetik olarak popolara, yani bazen memelere de yapılan dolgular, hatta ayak topuğuna bile yapılan dolgular ve kulak içi yapılan, yani özellikle küpe takanlarda bazen ileri dönemlerde kulak ucunda da bir iniş, azalma olabiliyor.
Hı. Hı hı.
Küpe takacak yer kalmıyor. Kulak ucuna dahi dolgular yapabiliyoruz.
Peki ayak topuğuna niye yapıyoruz?
Yani işte o da birazcık yükseltmek için ama hani benim yaptığım bir şey değil ama yapılıyor, var.
Ciddi mi? <laughs> Ben bir hastalık nedeniyle yapılıyor zannettim.
Hayır, hayır, hayır.
<laughs>
Yani aslında istediğiniz her yere yapabilirsiniz. Ele de yapılıyor bu arada.
Hep aynı, hep aynı dolgu mu, onlarınki farklı farklı?
Daha farklı, daha sert, daha yüksek dolgu vermek lazım. Bu arada ele de yapılıyor, onu da söylemek istemem lazım. El gençleştirmek için elde de, e, damarlar daha açığa çıkıyor, yağ azalıyor.
Hı hı.
O zaman da el üstüne yapılan dolgular var. Onlarla da el gençleştirme sağlıyoruz. Yani her yere yapabiliriz aslında.
Peki kemik dolgu yani mineral dolgu.
O da yeni bir dolgu çeşidi. Kalsiyum hidroksiapatit dediğimiz. Aslında bu dolgular, bu arada P L L A dolgular da var. Hemen ondan da bahsedeyim.
Hı hı.
Amaç kolajen yapımını uyarmak. Fakat biz bu dolguları bazen direkt uygulayarak hem bir lift etkisi hem de verdiğimiz yerde aylar içinde oluşan bir kolajen uyarımı ile birlikte cilt yenilemesi şeklinde uyguluyoruz. Etkisi bir yıla yakın sürebiliyor. Bunlar çok özel ve güzel dolgular. Ben de çok sık tercih ediyorum. Bir de mineral dolgu deyince hemen size bahsedeceğim şey var. P L L A dolgular. O da onun gibi yine cilt stimülanı. Tüm yüze veriliyor. Önce bir lift etkisi gibi bir yüzde şişlik oluyor. Fakat daha sonra o iniyor. O P L L A uzun dönemde kolajen yapımını uyarıyor. Bunların amacı biraz daha farklı. Dolgu diye geçiyor ama aslında cilt yenileme, cilt stimülasyonu. Böylece cilt tamiri neyse ihtiyaç. Ciltte daha parlaklık, kırışıklıklarda açılma, lekelerde azalma, yüzde yukarı doğru lift etme şeklinde yeni trendler içinde bunlar da var.
Peki vücut şey suratın her tarafında mı yapıyorsunuz o zaman onu?
E, tabii ki öncelikle ihtiyaç olan, hani sonuçta ihtiyaç olmayan birine zaten yapmıyorsunuz, onun ihtiyacı yok.
Hı hı. Yok yok hayır, ihtiyacı olan da.
Bunu tüm yüze çalışıyoruz. Özellikle yine asıcı bağların olduğu bölgelere, lift noktalarına yüzü hem yukarı kaldırıyor hem cilt yeniliyor.
Acı veriyor mu?
Şimdi iğneleme yöntemlerinin hepsinde biraz acı duyarsınız. O yüzden bir lokal anestezi yapıyoruz. Bir de bunları biz kanülle yapıyoruz. O yüzden birkaç noktadan hani delik açıyoruz küçücük.
Hı hı.
Oradan her yeri tarıyoruz. Hani vallahi dayanamayan olmuyor. Yani daha dün öyle çok canı yanan bir hastam vardı.
Öyle mi?
Hemen giriş yerlerini de uyuşturdum. O çok nazlı biraz. <laughs> Birkaç yerden yaptık. Hiç ne olduğunu anlamadı, gönderdik.
Peki sıvı yüz germe.
Aslında sıvı yüz germede bu dediklerim. Yani kolajen stimülanı yapan sıvı dememiz nedeni bunlar toz halinde geliyor.
Öyle mi?
Biz bunları sulandırıyoruz, tüm yüze veriyoruz. Yani tüm yüz bir şekilde ilk önce dediğim gibi sıvı yüz denmesinin nedeni o.
Hı hı.
Bir anda bir geriliyor. Ama esas bunlar dolgu olmadığı için o sıvı yüz germe inecek. Daha sonra kolajen stimülasyonu olacak.
Hı hı.
Aslında bunlar tamamen, bir daha söylüyorum, Cilt kalitesini uzun vadede. Çünkü bunların etkisi bir yıla kadar sürüyor ve birkaç ay içinde çıkacak. Biraz sabırlı olmak gerekiyor. Hasta bilinçli olmalı bunları uygular.
Bir tedavi başladığı zaman minimum ne kadar zaman alıyor bitmesi?
Hangi tedavi için diyorsunuz?
Bu işte dolguların herhangi bir örneği, bilmiyorum.
Yani tedavi derken o an yapılıyor, bitiyor zaten.
Ha, sonra ikinciyi, üçüncüyü yapmıyor musunuz?
Hımm. Yo, yo. Bir anda o yüz mimarisi ne istiyorsa onu yapıyoruz. Hemen diyelim ki bir saat içinde, yarım saat içinde dolgu yapılır, işlem biter.
Hı hı. Hı.
Yani o, eee, mütemadiyen bir şey değil ama tabii ki kontrollerde ihtiyaç olur hani vesaire ama o an yaparız.
Kontrolü devamlı şey yok.
Kaç dolgu gerekiyorsa, yüzün ihtiyacı neyse bu bir kereliktir.
Peki madem toz halinde geliyor, demek ki bu havayla iletişime gel girdiğinde kuruyor ki toz
Şimdi toz halinde gelenler P L L A dedikleri.
ha, hepsi gelmiyor. Ha.
Hyaluronik asit direkt böyle jel halinde gelir, sıvı.
Hı.
Enjektörün içindedir zaten, hazır. bir C C'lik enjektörü vardır. Onun içinden veririz. Öbür toz halinde gelenler P L L A dediğimiz kalsiyum hidroksiapatit de kireç gibi gelir mesela.
Hı.
Onu o şekilde veririz. Hepsinin kıvamları farklı. Ama bu direkt hani, e, şekillendirmek için verdiğimiz dolgular hazır enjektör bir C C'lik gelir.
Hı hı. Peki benim sorularım bitti.
Evet.
Sizin uyaracağınız ya da bu konuda yapmamız gereken şeyler var mı?
Şunu söyleyeyim, hani şu ön yargıyı bir daha yenmek istiyorum. Aslında dolgu yüzü şişirmez.
Hı hı.
Dolgu doğru noktalara yapıldığı zaman yüzün şeklini yeniden belirler, yüzü incelterek eski V'sine döndürür. O yüzden lütfen hastalarımız korkmasınlar. Bana hep öyle geliyorlar. Ben dolgu dediğim an çünkü bir inişi var ama hocam benim yüzüm zaten tombul, ben şişmek istemiyorum, dolguya karşıyım diyorlar. Ama yaptığımız bu lift bölgelerine yapılan dolgu yüzü hop diye bir çekiyor. O kadar güzel bir görüntü oluyor ki. O yüzden diyorum lütfen korkmayın. Sadece ehil olan uzman doktorlara gittiğinizde doğru işlemlerle ne dudağınız ördekleşir, ne kötü bir görüntü olur.
Doğru.
Hepsi doğal bir şekilde yüzünüzün kendi anatomik ritminde güzelleşirsiniz. Korkmayın diyorum ama hani işin uzmanına gelin lütfen.
Peki bir şey sormak istiyorum.
Tabii ki.
Şu anki güncel konuyla ilgili.
Hı hı.
Bir takım insanlar Türkiye'nin her tarafında başka maksatlarla ama güzellik salonları açmışlar.
Evet.
Bir güzellik salonu açılırken bir uzman doktor gerekmiyor mu orada kadrolu?
Ben şunu söyleyeyim, yani cilt o kadar önemli bir şey ki cildinize emanet ediyorsunuz ve siz yirmi dört saat ona bakıyorsunuz. Biz bu cildi öğrenebilmek için yıllarımızı verdik, eğitimler aldık.
Hı hı.
Hani bir şunu süreyim, bir bunu yapayım, hadi diyelim gibi bir şey değil. Ben gerçekten buna inanamıyorum.
Ama hani burada bilinçli davranacak olan halkımız, seçimi onlar yapacak.
Doğru.
Ben zaten bu tarz şeylerin cilt bakımı dahil doktor kontrolünde olmasından yanayım. Yok peeling yapıyoruz diyorlar, yok şöyle ve bütün yan etkiler bize geliyor. Yani doktor olmadan cildi emanet edemeyiz zaten.
Ama size şimdi bir muayenehane açabilmek için bile ruhsat vermiyor mu bu Sağlık Bakanlığı?
Biz ne aşamalardan geçiyoruz yani.
Peki bu insanlar nasıl alıyor?
Ben bilmiyorum. Biz ne aşamalardan, ne aşamalardan geçiyoruz. Öyle bir denetimden geçiyoruz ve her aşamamız zaten öyle ilerliyor.
Evet. Evet.
Ama bir yandan da merdiven altı bir kesim var. Nasıl oluyor? Nasıl böyle bir rahatlık? Ben, ben, ben şunu biliyorum.
Kuaför lisansıyla mı yapıyorlar bu işi?
Güzellik salonlarında dolgu botoks yapıp biz bu mesleği aileden yapıyoruz diyormuş sahibi. Bir eğitimi yok. Aileden yapıyoruz diyor ve insanlar gidiyorlar. Yani ucuz diye mi artık ne diye, ama ucuz etin yahnisi de ona göre olur.
Doğru.
Yani ucuz malzemeyle ucuz yaparsın. Benim uyguladığım malzemeyle ucuz yapamazsın. Ve ben bir cilt için bir işlem yapacaksam kaliteden asla ödün veremem. Yani bizim farkımız burada.
Doğru. Haklısınız. Bizim yeni bir uygulamamız başladı. Bir dahaki sene de bunu devam ettireceğiz. Hatıra Kumbarası diye bir kumbaramız var. Bu kumbaraya bugünkü programla ilgili, şirketimizle ilgili ya da düşündüğünüz şeyleri yazabilir ve buraya atarsanız belli bir zaman sonra bu hatıra kumbarasından çıkarıp bunları okuyacağız.
Şöyle yapalım. İçinden üç tane seçin, çekiliş yapın, araba verin. <laughs> Yeni yıl hediyesi.
O da iyiymiş. <laughs> Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum.
Yine vakit çok hızlı aktı. Bir sonraki programda bu sefer benim suratımı konuşalım.
Ben teşekkür ederim.
Bakalım neymiş, ne değilmiş.
Olur. Bu sefer size ne yapabiliriz ya da yapamayız.
<laughs>
Onları konuşalım.
Sağ olun. Çok teşekkür.
Görüşmek üzere.